Merhaba arkadaşlar. Bugün size koridor oyunu nasıl oynanır onu anlatacağız. Koridor oyunu seksen bir kare üzerinde iki kişi ya da dört kişi ile oynanan zeka ve strateji oyunudur. İki kişilik oyunda her oyuncunun on tane engel tahtası vardır. dört kişilik oyunda ise her oyuncunun beş engel tahtası vardır. Bu engeller oyun süresince ihtiyaç durumunda kullanılır. Oyunda amaç kendi bölgesinden çıkan oyuncunun rakip bölgeye ulaşmasıdır. Rakibin de yine karşı bölgeye ulaşmasıdır. Oyun göründüğü gibi bu şekilde başlar. Oyuna ilk kimin başlayacağı kura ile belirlenir. Biz elimde sakladığım nesnenin yerini bil bakalım oyununu oynayarak ilk kimin başlayacağını belirleyeceğiz. Elimde sakladığım nesnenin yerini Nermin arkadaşım doğru bilirse oyuna ilk o başlayacaktır. Eğer doğru bilemezse ilk ben başlayacağım. Tebrikler Nermin. Nermin arkadaşım sakladığım nesnenin yerini doğru bildiği için ilk hamleyi o yapacaktır. Piyonlar oyun boyunca dikey ve yatay yönde ileri ve geri hareket ederler. Piyonlar özel bir durum haricinde çapraz gidemezler. Engelleri istersek rakibin yolunu uzatmak için ya da kendi yolumuzu kısaltmak için kullanabiliriz. Engeller dikey ya da yatay olarak iki kareyi kaplayacak şekilde konumlandırılmalıdır. Oyunda en temel kurallardan birisi de rakibe mutlaka bir tane karşıya ulaşmak için açık yol bırakmak zorunda olmamızdır. Piyonlar engellerin üzerinden atlayamazlar.
Karşı karşıya gelen piyonlar birbiri üzerinden atlayabilirler. Eğer taşlar karşı karşıya gelmişse ve üzerinden atlanılacak taşın arkasında engel varsa burada taş çapraz atlayabilir. Örneğin beyaz taş siyah taşın üzerinden çapraz atlayarak geçebilir. Ama hamle sırası siyah taşta olduğu için ilk hamleyi o yapacaktır. Her engel bir kere kullanılır. Engeli bitmiş oyuncu taşı ile oynamak zorundadır.
Oyunu ben kazandım. Dört kişiyle oynanan koridor oyununda da tüm kurallar aynıdır. Fazladan tek bir kural vardır. Bir piyon birden fazla piyonun üzerinden atlayamaz.